Fenerbahçe alacağım diyor.
Ben mücadele ederim diyor.
Beşiktaş alacağım diyor. Galatasaray'da Dursun Başkan açıklama yaptı. Ben alamam dedi. Durumum yok dedi.
Yok, Şenol Hoca da söyledi.
Ben alamam. Ya şimdi
Ya nasıl alacaktın Adnan Aybaba?
ben sana
Mümkün değil bu adam almak.
bu adamı bir tek kişi alır Türkiye'de.
Kim?
Ali Koç.
Evet.
Bak.
Bir de Aziz Yıldırım olsa da o...
Aziz Yıldırım da olsa ama Ali Koç neden alır?
Neden?
Bir. Bu oyuncu hangi ülkenin? Şimdi mantıklı konuşalım.
Portekiz.
Portekiz.
Ha, oradan şey yürüteceksin, fikir yürüteceksin.
Portekiz Cumhurbaşkanı'na kim gitti?
Ya orada Cumhurbaşkanı yalnız diyorlar ki o görüşmede olan birisi diyor ki Cumhurbaşkanı da aynı restorana gelmiş.
Peki. Evet. Hı.
O Jesus'la Ali Koç görüşürken sonuçta orada da Cumhurbaşkanı tanıyor yani.
Tamam. Evet. Orada karşılaşmışlar.
Burada Tayyip Erdoğan'ın Fatih Terim'i tanıması gibi bir şey.
Ya Ali Koç'u bütün dünya tanıyor. Ya bir şey söyleyeceğim.
Orada da tanıyor.
Ali Koç.
Orada karşılaşılıyor ve fotoğraf veriliyor.
Abicim Ali Koç Barcelona falan sponsor da Ali Koç'u bütün dünya tanıyor. Sen rahat ol. Orada sıkıntı yok.
Tanır zaten.
Cumhurbaşkanı Ali Koç'la tanışmak istemişti. Ali Koç da Cumhurbaşkanı'yla. Burada sorun yok. Portekiz için de bunlar önemli şeyler. Türkiye için de.
Tamam abi. Şimdi senin teorine gelelim.
Bak <laughs> dur şimdi. Teorimi söylüyorum sana. Türkiye'de bir tek başkan olabilir. Bütün başkanları almak ister. Hepsinin sevgimiz, saygımız sonsuz. Burada bak kimse iş yapmıyor. Lütfen ayıralım bunu. Ali Koç'un böyle bir ekonomik gücü var. Bir. Sponsorlukları var mı?
Var.
Fenerbahçe kaç tane sponsor? Dünyaya verdi, Barcelona'ya verdi, her yere verdi. Sponsorlukları var mı?
Var.
Var. İki. Jesus nereli?
Portekiz.
Üç. Devam edeyim. Dört. Cumhurbaşkanı sen şimdi böldün o işi. Restoran, restoran fark etmez. Cumhurbaşkanı tanıyor mu?
Öyleymiş.
Ya tamam. Öyle de herkes bir şey söylüyor.
Olanı söyle.
Boş ver. Öyle oldu. Restoranda tanışmış oldu. Fark etmez. Cumhurbaşkanıyla görüşüyor mu? Jesus merhaba dedi mi? Karşı sıcak bir ortam var mı? Var. Sen şimdi Ronaldo olsan. Bize de yakın onlar. Sıcak Akdeniz ülkesi. Doğru mu? Türkiye'ye gelir misin? Fenerbahçe.
Ya, niye gelmesin? Gelir.
Heh. Niye gelirsin?
Ve çok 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 para.
Hem para kazanırsın hem de dünyanın en güzel şehrine gelirsin. İstanbul'a gelirsin. Sen Suudi Arabistan'a mı gelirsin, İstanbul'a mı gelirsin? Suudi Arabistan'daki de herkes İstanbul'a geliyor. Ya dünyanın her yerinden, bak şimdi buna inan. Dünyanın her yerinden İstanbul'a geliyorlar. Bosfor yok mu? Boğaz. Avrupa ve Asya bitti. Ronaldo niye gelmesin? Onu da tek alacak başkan Ali Koç.
Bakalım.
Bak yaz kenara. Alır almaz.
Ha, niye olmasın canım?
Alır almaz.
Ama yani bugün oyuncunun çok taliplisi olduğu için.
Şimdi Beşiktaş Kulübü.
Çok taliplisi olduğu için.
Beşiktaş Kulübü almak ister. Ahmet Nur Çebi de almak ister tabii ki. Dursun Özbek dedi ben alamam dedi. Ama Ahmet Başkan da ne yapsın? Oyuncuya mı para versin, ona mı versin, borcu mu kapatsın, şunu mu yapsın, bunu mu yapsın, Ronaldo'yu mu alsın?
Yoksa kendi borcunu mu alsın?
Ronaldo'yu nasıl alacak? <laughs> Hayır, Ronaldo'yu nasıl alacaksın? Alamazsın.
Ya kolay kolay olmadığını
Ya bütün demirleri verse başkan olmaz, çelikleri verse olmaz. <laughs> Öbür tarafta Dursun Başkan otelleri verse olmaz. Ronaldo'yu alamazsın yani. <laughs> Ama şey olarak da yanlış ama Ali Koç da bu şey var, potansiyel var.
e, peki olabilir diyorsun yani sen.
Abi Türkiye'nin en zengin ailesi.
Hani olursa olur. Doğru.
Ya da Sabancı alacak o zaman.
Bir kulüp olursa olur.
Ya da Ferit Şahenk alacak, ne bileyim. Ya da yani Tuncay Özcan falan alacak.
Eskiden de herhalde.
<laughs> Ne diyeyim yani ben sana. Ya birileri alacak işte yani. Alırsa bunlar alır. Büyük adamlar alacak.